Merhaba. Bugünkü videonun konusu eksi on beş derecede hava nasıl oluyor? Mart ayı şu anda. Mart'ın onu. Çok güzel güneşli bir hava var. Tek problem eksi on beş olması. Eksi on beşten karda yürümesi aslında çok güzel oluyor. Çünkü kar yumuşacık oluyor. Kar böyle incecik. Aynı un gibi ve kristalize böyle parlak parlak oluyor. Aşırı soğukta. Toz gibi oluyor biraz daha. Ve yürümesi daha keyifli. Her şey donmuş oluyor bu soğukta. Kuru bir donu-, donukluk var her yerde. Ve çıkar çıkmaz böyle bıyıkların üstünde bir şey hissediyorsun. Donmaya başlıyor burnundan çıkan hava. Ve bıyıkların üstünde böyle buz kütleleri oluşturuyor şu an. Şu an fazla yok niyeyse. Belki hava ısındığı içindir şu an. Biraz ısındı, eksi on falan oldu. Evden çıkıyorsun. Soğuk yüzüne öyle bir vuruyor ki böyle. Sanki seninle dalga geçiyor gibi. Ne lan bu diyor, tokat vuruyor gibi böyle. Acı hissediyorsun sağdan soldan. Bulabildiği her delikten, kıyafetindeki ince yerlerden girişiyor soğuk. Parmaklarını falan dalıyor böyle. Dışarıya çıkmayacaksın diyor işte. Aşırı soğukta gerçekleşen başka bir şey de kameranın zoom şeyi ayarının zoom'unun dönmemesi böyle. Hani çeviriyorsan ya zoom yapmak için. O çok zor dönüyor. Nedense. O kadar saçma ki. Beynim algılayamıyor. Beynim diyor ki vay be hava güzel güneşli falan. Yürüyüşe çık. Peki bu soğukta niye evden çıktım? Çünkü bir tane filmde oynamak için başvurmuştum. Ekstra olarak bir e, rahibi canlandırmak için. E, onlar da kabul ettiler. Film çekimi yarın. Kafamı kesecekler filmde. İşte onun için önce Covid testi yapmak iste- istediler. Herkese mecburi Covid testi. Burnumdan beynime kadar soktular az önce. Negatif çıktım. Evet, soğukta karda yürümek böyle işte. Şu an kamerayı tutarken soğuktan tırnaklarım ağrıyor, yüzüm ağrıyor. Ve bir ilkbahar günü güneşli bir akşam üstünde eksi on beş derecede herkese selamlar.